Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. 2164 Krallığı'nda hem ekip hem de paket durumuyla alakalı bilgi içeren bir video olacak bu videomuz. Öncelikle şunu belirtmeliyim, oyuna yeni başladıysanız eğer dikkatlice dinlemenizi ve eğer uygun görürseniz bunun gibi tutum sergilemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Öncelikle ekipte saat şu an 1.20 civarları sanırım ya da öğlen 1 olması lazım Türkiye saatiyle. Gece 3'ten o saate kadar, öğlene kadar ne kadar paket alınmış, ne kadar barbar kalesi kesilmiş, bunların ödüllerini topluyoruz arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz ekip krallıktaki birinci sıradaki ekip, Melih'in oynadığı ekip. Gördüğünüz gibi hem hediye sandığını, mavi kristal hazinesi diye geçen sandığı şey yapmışlar, doldurmuşlar. Hem de bir sürü işte altın sandık çekilmiş, sandıklar alınmış, barbar kaleleri kesilmiş. Biz de bunları topluyoruz. Bu sandıklardan belki çok çok fazla ödül alan arkadaşlarınız vardır aranızda. Ama bu kadar sandıktan da faydalanamayan arkadaşlarımız var diye düşünüyorum. Yani ben 2 seneye yakın işte Türk Krallığı'nda oynamış birisi olarak bu kadar fazla hiç sandık açmadım arkadaşlar. İlk defa yeni yeni açmaya başlıyorum. O yüzden yeni başlayan arkadaşlara tavsiyem şu. Bu tarz böyle paketlerin olduğu krallıklarda ve ekiplerde yer almaya çalışın. Öncelikle kendi hesabınızın gelişmesini tamamlayın. Minimum VIP 12 olun. Ondan sonra Türk krallıklarında oynamayı düşünün. Yani VIP 12, VIP 14, 14 zaten olabiliyorsanız eğer muazzam, hesabınız oturmuştur. Yani VIP 14 hesap oturmuş anlamına gelir. Günde 3 sarı heykel alırsınız. Bu sarı heykel alma olayı da en önemli şey. Bu ekibe gelecek olursak da bu ekipte benim olduğum ekip ikinci sıradaki ekip. Burada şunu gözlemledik. Hatta Barbar Kalesi kesme oranı olarak o gün içerisinde bizim ekip ikinci sıradaki ekip nereden baksan iki katına yakın Barbar Kalesi kesmiş. Dediğim gibi bunu önceki videolarda da vurguladım. Bu LY64 ekibi 5 tane 10 tane böyle sürekli olarak Barbar Kalesi kesiyor. Ekipteki herkes rally açıyor arkadaşlar. Toplu saldırı açıyor Barbar Kalesi için. Yeni başlayan arkadaşlar ve gelişmek isteyen arkadaşlar, gelişime açık olan oyuncular, aktifliği yüksek olan arkadaşlar, özellikle oyuna her girdiğinizde Barbar Kalesi kesmeye dikkat edin. Çünkü sizi muazzam geliştirecek bu durum. Buradaki sandıkları da açtıktan sonra gördüğünüz gibi 2000'e yakın bir VIP puanı geldi. Benim için uzun zamandır görmediğim puanlar bunlar. Zaten 30 milyona yakında bir gücümüz var. Yani kendimizi ilk 2'de ilk 3'te tutabilecek neticede bir gücümüz var. Sadece hesapta leş eksik. Ölü olarak da ölümüz var. Ondan yana sıkıntı yok. Yani adamlar dediğim gibi arkadaşlar özellikle Barbar Kalesi kesmeye dikkat ediyorlar. Bir de siz eğer gelişmek istiyorsanız paketin olduğu yerlerde oynamaya özen gösterin. Dediğim gibi bu videodan benim size nacizane tavsiyem bunlar olacaktır. Şimdi dilerseniz videoyu izleyelim ve ne kadar işte sandıklardan ne kadar ödül aldığım, nasıl Barbar Kalesi kesiyorlar, kesit bunları sizlere göstereceğim. Umarım sizler için faydalı bir içerik olur. Bu söylediğim uyarıları dikkate alırsanız da muazzam bir gelişme kat edeceğinizi düşünüyorum. Birçok arkadaşım sayısız yani yüzden fazladır. Zamanında Türklerle oynuyordu. Türklerle malum yani çekilen paket sayımız az olduğu için gelişim olarak geri kalan arkadaşlarımız oldu. Yabancılarla karışık krallıklarda oynadıkları zaman daha verimli ve daha gelişimsel oynadıklarını düşünüyorum açıkçası. Tabii Türk krallıklarının da yeri ayrıdır. Dediğim gibi 2 sene emek ettim Türk krallıklarında Türk arkadaşlarla oynamaya. Her zaman gönlüm onlardan yana. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yani başarılar dilerim. İnşallah hepimiz başarılı oluruz. Ama elbet KVK ise işte oyunsa maksat birileri kazanıyorken birileri kaybedecek. Yarışın içerisinde olacağız ama birbirimizi kırmadan keyif alarak bu yarışı sürdüreceğiz diyebilirim. Bu krallıkta da eskiden tanıdığım arkadaşların burada yer aldığını öğrendim. İşte bir bey buradaymış. The Last Türk arkadaşımı tanıyorum uzun bir zamandır. Onlarla da karşılaşmak güzel oldu. Neticede şöyle bir durum var. Birbirimizi kollarız. Aynı krallıktayız. Onların burada olduğunu bilmiyordum ama sonradan öğrendim. Dediğim gibi benim açımdan bunu öğrenmek de yararlıydı. Arkadaşlar yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Lafı da çok fazla uzatmadan sizi video ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Bu kısım ikinci güne ait arkadaşlar. İlk dakikalarda gösterdiğim ödüller ilk günün ödülleri. Bu da ikinci günü, yani bir sonraki günde sahip olduğum, hatta saat 6 gibi falan, yani 3 saatte sahip olduğum ödüller, öyle söyleyeyim ben size. 2 gün arda arda bu adamlar nasıl paket alıyorlar, işte nasıl barbar kalesi kesiyorlar, bunları size göstermek istedim. Bu arada krallığa göç etmeyi düşünen arkadaşlar olursa arkadaşlar, KVK hazırlık aşamasında olduğumuz için şu an göçe kapalı krallık. KVK'nın da bitmesine nereden baksanız 2 ay var, 60 gün gibi bir süre var. Krala sordum, dedim böyle böyle bir durum var arkadaşlar, göç etmeyi düşünüyoruz, bana soruyorlar diye. O da şöyle söyledi, yani sizin tutumunuz ne olacak dedim. O da dedi ki biz dedi bu krallığı C krallığı yapmayı hedefliyorduk. C krallığı olarak ikinci KVK'ya girdik dedi. Free to play'lerin oynaması için rahat bir krallık olarak düşünüyoruz burayı dedi. Ondan sonra çok fazla oyuncu almayı düşünmüyoruz dedi. Siz yine de bu görüştüğüm arkadaş Pepsi'ydi. Çoğunlukla kral olarak onu görüyorum. Siz yine de bu krallığı eğer düşünüyorsanız 2164 yönetimiyle görüşebilirsiniz. Zaten ilerleyen zamanlarda belki tutumları, izledikleri politika değişebilir. Ona göre de haber alabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bu adamların yaklaşımını ve krallığın dinamiklerini, işleyişini çok beğendim. 2095'i bu konuda eleştiriyorum biraz. Çünkü ikinci KVK başlamadan önce adamlar rastgele 65 milyon güç üzerine açtılar krallığı. Herkes aldılar yani free to play işte birçok arkadaş orada yer edindi ve bu rekabette birçok oyuncu ezildi yani arkadaşlar. Benim 25 milyon ve 30 milyon arası bir gücüm vardı oraya gittiğimde. 500. olarak girdim. 1000'den sonralara kadar geriledim. Ama burada öyle bir durum yok. Burada ben ilk 200'deyim bu güçle. 30 milyona yakın bir gücüm var ve daha rahatım, etkinliklere girebiliyorum. Adam zaten bana diyor ki etkinlikleri rahat bir şekilde alabilirsiniz diyor. Sıkıntı yok diyor yani. Valileri sınırlandırıyor. 15 kişilik bir liste veriyor. Saladin valisi var. Valiler o şekilde geçiyor. Ama bunlar iletişim yoluyla çözülebilecek şeyler diye düşünüyorum. Krallıktan ben şu aşamada hem paket olarak hem Barbar Kalesi olarak aktiflik olarak da çok memnun kaldım. Videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.